Arkadaşımız Baby Shark'ın yaşadığı su altı dünyasını ziyaret edelim. Baby Shark, masmavi denizi keşfetmeyi seven küçük bir okyanus maceracısıdır. Her zaman meraklıdır ve yeni arkadaşlarla tanışmaya heveslidir. Ailesiyle birlikte yüzmeyi seviyor. Anne köpek balığı, baba köpek balığı, büyük anne köpek balığı ve büyük baba köpek balığı. Hepsi büyük, mutlu bir köpek balığı ailesi oluşturuyor. Günlerini mercan resifleri arasında saklambaç oynayarak, minik balıkları kovalayarak ve okyanusu öğrenerek geçiriyorlar. Yorulduklarında rahat deniz mağaralarında dalgaların huzur verici sesini dinleyerek dinlenirler. Ama unutmayın, o küçük bir köpek balığı ve okyanus da büyük bir yer. Her zaman ailesine yakın durur ve ebeveynlerinin sözünü dinler çünkü okyanusta da büyük, korkutucu köpek balıkları vardır. Baby Shark'ın en sevdiği şarkı. Tabii ki Baby Shark şarkısı. Onunla birlikte şarkı söyleyebilir misin? Bebek köpek balığı, do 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 do. Bebek köpek balığı. Onun şarkısını söylemeni seviyor. Bir dahaki sefere okyanusa yaklaştığınızda dostumuz Baby Shark ve ailesini hatırlayın hatta. Ve kim bilir, belki yeterince yüksek sesle şarkı söylersen bebek köpek balığı seni duyabilir ve sana kocaman bir köpek balığı gülümsemesi verebilir. O halde haydi Baby Shark ile okyanusa dalalım ve dalgaların altındaki harika dünyanın tadını çıkaralım. Unutmayın, okyanus harika yaratıklarla dolu büyülü bir yer. Bebek köpek balığı bunlardan sadece biri. Küçük köpek balığı dostumuzun macerasını öğrenmek eğlenceli değil mi? Baby Shark gibi keşfetmeye devam edelim ve etrafımızdaki muhteşem dünyayı keşfedelim.